Hadi gidelim.
Ben de mi geleyim?
Hadi.
Ya gelmezsem?
Hadi mantara geç kaldık. Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Şöyle akşamüstü geç de olsa dayanamadık, bir mantara gelelim dedik. Birkaç kişi yaylada mantar çıkmış demiş. İlk mantarlar maşallah bayağı bulduk şöyle. Havada ciddi soğumaya başladı. Geldiğimizde iyiydi ama şimdi kar yağacak gibi akşamüstü bakalım.
O taraftan geleyim.
Kar yağarsa evde duracağız. <laughs> Geç ineriz köye. Herkese iyi seyirler dileyelim. Hemen karanlamadan şu mantar varsa biraz daha toplayalım. Evet, tepelere böyle kar geliyor gibi bir hava var. Karanlamak üzere de. Şu kadar mantar bulduk maşallah. Arabadan indik, hemen koşarak topladık. Zaten geç kaldık. Ama rızkımızı bulduk. <laughs> Hadi bakalım.
Bir anda fırtına çıktı. Mantarı bıraktık. Zaten karanladı da. Yağmur başladı.
Nasıl müthiş yağışa denk geldik ama.
Vallahi çok güzel yağıyor. O da nasipten. Ne yapacağız?
Böyle
İnelim mi? Kendini nasıl hissediyorsun? İyisin değil mi?
inelim. En azından gelmişken boşa gelmemiş olalım. Bir parça.
Tamam. Evet, yayla evimize geldik. Fırtınadan hemen kaçtık. Biraz hafifledi ama çok güzel yağıyor hala. Evet, sobamızı yaktık hemen. İlk işim o oldu. Dışarısı buz gibiydi. Bayağı bir üşüdük. Nasip olursa yemeğimizi yapacağız burada. Sobamızda. Ve Seyra da bugün birazcık daha iyi. 2 haftadır yatıyordu. Geçmiş olsun diyen herkesten Allah razı olsun.
Evet, herkes okuyorum yorumları. Allah bin kere razı olsun. Allah'ım hiç kimselere vermesin. Olanlara da şifa versin inşallah.
Belinden dolayı 2 haftadır yatıyordu. Tabii iyileştik, hemen mantara. <laughs> Tam iyileşmedik de.
Kendini hatırlatıyorsan merak etme.
<laughs> Hemen mantara.
<laughs> Sen olmasan koparamazdım ama.
Evet.
Aa, sağ olasın vallahi yetiştin. Öyle görüp koparamamak da ayrı bir acı verici bir şeymiş. Hiç hoş değil, tamam, mantar <laughs> görüyorum öyle.
<laughs>
Yine de çok şükür Allah rızkımızı da verdi.
Hadi bakalım yemeğe.
Mantar yiyeceğiz.
Evet, maşallah bu kadar mantar bulduk. Daha ilk sezon. Şimdi bunlardan güzel bir mantar sote yapacağız. Mis gibi tutuyor var ya.
Taze taze doğadan sofraya yiyeceğiz bugün, değil mi? Allah nasip ederse.
Evet. Şu kahvelikleri bırakıyorum.
Evet, onları bırak.
Evet, ne zamandır sobada ekmek yapmıyorduk.
Evet, bu sene ilk olacak. Açılışı yapalım inşallah.
Evet, her şeyi niye sen yapıyorsun demeyin bu seferlik. Çünkü eşim rahatsız. Ayağa kalktığına şükrediyoruz. Bugün ilk defa ayağa kalktı böyle.
Şükürler olsun.
Rabbime şükürler olsun. O yüzden <laughs> öyle demeyelim.
Merak etme zaten. <laughs> Sen yaparken benim canım gidiyor.
Hamuru nasıl aldım onu?
<laughs> Maşallah. Sanırım yayla havası acıktırdı.
Vallahi acıktık.
Çok acıktım.
Aslında hazırlıksız geldik de. Bir nevi aslında hayatta kalma gibi oldu da tabii evde malzemelerimiz varmış. Kalacağız diye gelmedik. Ya gece kalmayacağız da burada duracağız diye gelmedik. Öyle ani hemen çıktık mantara diye. Mantarımızı bulduk. Burada unumuz mayamız da varmış. Dedik kalalım, ekmeğimizi yapalım. Biraz bir şeyler getirdiydik. Biraz buradan derken mantarla ya yumurta.
Bir de unuttuğum bir nokta daha var. Ben hep hazırlıklıyım. Arabamızda çayımız, şekerimiz, çaydanlığımız, her şeyimiz mutlaka bulunuyor.
Ya ekmek de almıştık şimdi. Hiçbir şey almadık değil de duracağız diye gelmedik. Belki yolda bir çay demleriz dediydik.
Mantar bulmak her şeye değdi bence. Şu an bile nasıl gözüküyor gözüme biliyor musun? <laughs> Sanırım çok acıkmışız.
Allah. Bir yandan çayımız, bir yandan ekmeğimiz. <laughs> Sobamızın maşallahı var. Evet.
Oo.
Kınalaşıyor. Öf, maşallah. Güzel de kabarmış ha. Mantarımızı da yıkadık iyice. Topraklı oluyor güzün olunca.
Malum. Toprağın dibinde bitiyor zaten pıtırcık.
Pişti bu.
Ellerine sağlık.
Üf.
Harika gözüküyor. <laughs>
Kıpkınalı olmuş ya maşallah.
Sezonun ilk açılımı güzel oldu.
Altı pişti mi ki?
Pişmiş gibi duruyor.
1-2 dakikada şöyle. Oh. Mantarımız da pişiyor. Çayımız da hazır. Mis.
Ellerine sağlık.
Terledim yalnız ha. <laughs>
Yo, bana çok iyi geldi. Nasıl oldu bugün böyle sürpriz piyangodan çıkar gibi?
Valla geçen karda gelemedim ya.
İçinde kaldı biliyorum.
Kar yağışı içimde kaldı. Hastanedeydik.
Olsun.
Yani o gün çok can attım yaylaya geleyim diye. Nasip. Bugün aniden dağ evine gidecektim.
Farkında.
Elektrikler kesik. Telefonların şarjı yokmuş sabah. Sabah da erkenden elektrikleri kesmişler. Dağ evine gidecektim. Telefonların şarjı yok. Öyle olunca ikindin 2-3 gibi dedik ki hadi yaylaya.
2-3 gibi olsa iyi bir şey. Saat 3-4'ü geçmişti.
Çıkasıya geçmiştir canım. Çıkıp buraya geldik diyesiye.
Neyse, en azından bir parçada alıcımız var.
Ya alış da topladık. Oh. Biraz da kahve içelim.
Evet.
Duadan besleniyoruz bugün.
Ellerine sağlık. Hepsi mis gibi görünüyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Oo.
Ay çok sıcak sadece.
Tam dolmuş. Üfle biraz.
Oo. O kadar lezzetli ki sadece o kadar tuz atmışsın ki. <laughs>
Tuzsuz zor çıkar suyu.
Müthiş lezzetli ama. Sen de vereyim, sen de bak tadına.
Yok, ben birazdan yiyeceğim.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık ya. Bence bu pişmiş, bunu da yiyebilirim. Olmuştur, olmuştur. Ellerim dert görmesin.
Ortada pişmiş mi?
Mis. <laughs> Ellerine sağlık. Vallahi şimdiden. Çok sıcak.
He?
Çok sıcak.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin.
Sıcak yani.
Üfle üfle.
Bayağı bir büyük olmuş.
Oo.
Yiyemedim. Ellerine sağlık. Müthiş olmuş.
Afiyet olsun. Nasıl özlemişiz var ya.
Sadece birini yiyip kalkabilirim. O kadar güzel ya.
Beni burada bırakın ya. Bir hafta kalalım.
Yalnız mı? Olur.
Yalnız olmaz.
Kal bir hafta.
Biraz toparladık mı gelelim. Bir hafta 10 gün. Tam bu vakitler mantar çıktığında.
Olur. Millet yayladan indiğinde biz göçelim diyorsun yani.
Evet evet.
Bayıldım yalnız, ellerine sağlık. O kadar güzel olmuş ki.
Sade ekmek yiyesim var ya, mantar da efsane.
Öyle yapıyorum zaten ama gözüm de ondan. Sobanın üstündeki mantarlar da ye.
<laughs> Ana.
Yanar yoksa. Çıta olsa tertemiz. İtiraf edeyim, o kadar çok sıkılmışım ki evde. O kadar darlanmışım ki nasıl iyi geldi sana anlatamam.
Ben bir işte belim ağrıdığında yattım. Psikolojim bozula yazdım. Bir de hareketli insan olunca ben evde duramam ya. Yani iş olması lazım. Bir gün dursam ikinci güne ya dağda bulurum kendimi ya bir yerde bulurum. Bir ameliyat oldum. O zaman sıkıldım işte. Fıtık ameliyat olduğumda yaylada bir bu balkonda çay içiyorum. Buradan kalkıyorum. Yavaş yavaş anca Hasan abinin oraya gidiyorum. Burada çay içiyorum. Onlar çay hazır diye çağırıyorlar. Oraya gidiyorum, orada içiyorum. Tekrar burada bir ay öyle geçti. Bir de enfeksiyon geçirdim. O zaman yattım. Hepsinde psikolojim bozula yazdı. Gerçekten hani evde kalanlara Rabbim sabır versin. Allah yardımcıları olsun.
Amin.
Bir hafta bile, biz bir hafta bile dayanamıyoruz.
Bize göre değilmiş yani.
Hani hiç çıkamayanlar var. Allah yardımcıları olsun.
Amin.
Geçen gün de bir video izledik. Herkes <laughs> izlemiştir. Bir tanesi gönüllü olarak çıkmamış. Hiç evden çıkmaktan vazgeçmiş. Allah onun da yardımcısı olsun. Hani biraz gülüyoruz da Rabbim yardımcısı olsun gerçekten.
<laughs> Amin. Amin.
Hani bir rahatsızlığı olmasa insan kendini eve kapatmaz.
Yo, orası öyle. Şu an aklına gelişine şaşırdım. <laughs> Sonunda çıkarttılar onu ya. Tedavi almaya da başladı.
İzledik. İnşallah iyileşir ya. Daha 23 yaşında.
İnşallah. Çok genç, evet. Sanırım depremden sonra mı psikolojisi bozuldu?
Depremden önce başlamış, anlatıyordu. Depremden 2 ay önce başlamış.
Allah yardımcısı olsun.
Evet, yolu tuttuk artık. Bugün kalmaya gelmemiştik. Hem de tavuklarımız var, köpeğimiz var. Sadece bir yemek yedik, iniyoruz. Nasip olursa başka zaman, müsait bir zamanda kalmaya da geleceğiz. Tabii Togo'yu da getirmemiz lazım artık. Togo da var.
Evet artık.
Gittiğimiz yere onu da götürmemiz lazım. Değilse kalamayız. Videomuzu burada bitireceğiz. İnşallah beğenmişsinizdir.
Beğenen, yorum atan herkese çok teşekkür ederiz.
Evet, Allah razı olsun herkesten. Bizim için çok güzel bir anı oldu. Sobayı böyle, soba ekmeğini özlemiştik, mantarı özlemiştik. İnşallah sizler için de öyledir.
İnşallah.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.